Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere irmik tatlısı hazırladım. Sütlü irmik tatlısı iki renkli olarak hazırladım. Gördüğünüz gibi bu tatlıyı yaz kış her mevsim tüketebilirsiniz. Üstelik çok az malzeme ile hazırlanan bir tatlı. Nasıl hazırlanır gelin hep birlikte öğrenelim arkadaşlar. Bunun için beş su bardağı sütü tenceremin içine alıyorum. Son derece kolay ve basit ama çok lezzetli olan bir tatlı. Üzerine bir su bardağı irmik koyuyoruz arkadaşlar. dokuz yemek kaşığı ölçüsü ve bir su bardağı ediyor. bir su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Yine aynı ölçülerde bir paket vanilya üzerine döküyorum ve şimdi koyduğum malzemeleri şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, bugün sütlü irmik tatlısı yapıyoruz. İki renkli kakao ve beyaz olarak hazırlayacağız. Sade olarak hazırlayacağız. Şimdi ocağa kaynamaya koyuyorum. Ocakta karıştırarak kaynatıyoruz irmik tatlımızı. Kaynamaya başladığı zaman, koyulduğu zaman ocaktan alıyoruz arkadaşlar. Sürekli karıştırarak ocakta kaynatıyoruz. Şipşak çabucak hazır olan bir tatlı arkadaşlar. Üzerine bir yemek kaşığı ben margarin koyuyorum. Şöyle onu da sıcağından zaten hemen eriyecektir. Evet, şimdi kalıbımızı şöyle bir baton kek kalıbını hazırladım arkadaşlar. İçini yıkadım. Şu anda iç kısmı yaş, yaş olarak ıslak olması lazım ki kalıptan çıkması kolay olsun. Hazırlamış olduğum irmik tatlısının yarısını döküyorum arkadaşlar. Şöyle göz ayarı döküyorum. Spatula ile şöyle güzelce düzeltiyoruz her yerine eşit gelmesi için. Şimdi kalan yarısını da, burada yarısı kaldı. iki yemek kaşığı kakao ilave ediyoruz. Ve bu kalan yarısını kakaolu olarak hazırlayacağız arkadaşlar. Pişirmeyeceğiz bu aşamadan sonra. Şöyle spatula ile karıştırıyoruz. İyice kakaoyu karıştırdıktan sonra Sütlü kısma, beyaz kısmın üzerine kakaolu kısmı döküyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu tatlıyı yaz kış her zaman hazırlayabilirsiniz. Çocuklar bu tatlıyı çok sevecektir. Yazın dolapta tutarsınız. İnanın dışarıda, kışın da dışarıda. Ama çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı. Şu şekilde arkadaşlar üstünü düzelttikten sonra vurduruyorum ki şeklini alsın ve dolaba götürüyorum. Dolapta bir saat, bir buçuk iki saat iyice donması için bekleyecek. Alt kısımda bekleyecek arkadaşlar. Evet, dolaptan aldım tatlıyı. Şöyle kenarlarından elimle biraz açtırdıktan sonra ters çevirerek tabağıma, servis tabağıma çıkarıyorum. Zaten içinden direkt düşecektir arkadaşlar. Biraz açtırdıktan sonra. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Bu şekilde bile tüketebilirsiniz. Harika bir tatlı hazırladım arkadaşlar sizler için. Birebir ölçülüdür. Evet, şimdi üzerine de birazcık fıstık koyuyorum arkadaşlar. Kırılmış fıstık, istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şöyle kenarlarına döktürerek fıstıkları koyuyorum. Ve servisini sizler için yapacağım arkadaşlar. Muhteşem görünüyor. Umarım sizler için hazırlamış olduğum iki renkli sütlü kakaolu irmik tatlısını beğenmişsinizdir. Çok hafif, çok lezzetli bir tatlı. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle keseceğim sizlere. Harika gözüküyor. Servis tabağına şöyle bir parçasını alıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın.